Ozan'ın pası. Ramazan. Alper. Alper pasını verdi. Yasir ortayı yaptı. Ceza sahası sert bir kafa dışarı. Bir anda sert bir kafa, kornere gidiyor top. İşte pozisyon. Son müdahale. Gökhan az kalsın kendi kalesine gönderecekti. Köşe vuruşunu kullanacak Fenerbahçe.
Oğlum ne yapıyorsun?
Video çekiyorum dur.
Maçta seksen ikinci dakika, Uygar topun başında. Uygar. Uygar ortayı yaptı. Savunma vurdu kafayı. Halil İbrahim. Halil İbrahim kaptırdı topu. Egemen bir ortada ondan. Bir kafa kalecide ama daha öncesinde faul var. Alper Potuk faul yapıyor. Bu arada bir sakatlık var Antalyaspor'da. Son bir değişiklik Antalyaspor cephesinde. Dejan Lazarevic oyuna girecek biraz sonra. Değişikliğin yapılmasını istedi hakem. Oyundan da Halil İbrahim alınıyor.
Fenerbahçe'yi tutanlar beğensin güzel kardeşim.
Halil İbrahim Tuna kenara geliyor Antalyaspor'da. yirmi iki yaşında Halil İbrahim Tuna o kenara gelirken Lazarevic oyunda. İki takımda da tüm değişiklikler yapıldı şu anda.
Fenerbahçe'yi tutanlar beğensin.
Danilo. Taç Antalyaspor'un.
Antalyaspor'u tutanlar ise bu videoya yorum yapsın.
Kadir.
Kim inanır? Kadir İnanır.
Chico. Sağ kanada doğru uzun bir top gönderdi. Rıdvan. Danilo'dan önce savunmanın müdahalesi var. Sloven oyuncu Lazarevic de uzun bir süredir sakatlığı nedeniyle forma giyemiyordu. Gökhan. Gökhan o kalabalığa daldı. Serbest vuruş Antalyaspor kullanacak.
Hiçbir şey yok. Topa müdahale desem.
Şimdi sağlık görevlilerini oyun alanına davet etti maçın hakemi. Zeki sakatlık geçiriyor. Antalyaspor'un kaptanı.
Zeki Müren sakatlık geçirdi kısa süre. Birazdan it gibi kalkar ayağa.
Evet, dilinde bir sorun var Zeki'nin.
Onun tedavisi yapılıyor şimdi saha içerisinde. E, bu maç öncesinde Fenerbahçe'nin H grubunu ilk sırada bitirmesi zaten garantiydi. Antalyaspor'un da bu grupta ikinciliği garantiydi. Fenerbahçe Kayserispor'la eşleşecek eleme turunda ve grup birincisi olduğu için tek maç eliminasyon sistemine göre kendi sahasında konuk edecek Kayserispor'u.
Ya nasıl tutsam bilemedim.
Kadir.
Top şurada.
Üç oyuncu birden pres yaptı Fenerbahçe'de. Yasir, Ömer Şişmanoğlu, elle oynama.
Şöyle tutarsak daha iyi.
Antalyaspor serbest vuruş kullanacak.
Öyle tutarım, değil mi? Yes, yes Fenerbahçe. Fenerbahçe, sen çok yaşa, adın yazılacak mücevher taşı.
Jose Morais görüntüde
Ziraat Türkiye Kupası.
ters ayaklı oyuncunun kullanmasını istedi. Yani kaleye doğru sert bir orta istedi kenardan Morais bizim anladığımız kadarıyla. Öyle de oldu ama iyi bir orta gelmedi. Danilo. Taç Antalyaspor'un. Fenerbahçe yedek kulübesinde de yine Şenol Çorlu ayakta. Maçı takip ediyor.
Ya nasıl tutacağım bilemedim ya.
Ekiminin müdahalesi Ömer Şişmanoğlu yerde kaldı. Bir serbest vuruş daha maçta seksen yedinci dakika Danilo bana bırakın dedi. Topun başına Danilo geçti. Danilo orta ceza sahasına bir kafa savunmadan Egemen uzaklaştırdı. Şimdi Melih'ten Alper Potuk'a. Alper attı topu gidiyor. Alper süratli ama Danilo da çok süratli. Yetişti ve kalecisi Ozan'a kazandırdı topu. Şimdi Melih.
Offside Ömer Şişmanoğlu. Bayrak havada. Bir anda tribünler ayağa kalktı ama Ömer'in pozisyonu offside. Ozan Tufan. Katleç. Ramazan tekrar Katleç. Kaleci Erten. Semih geriye döndü.
üç dakika kaldı maça bitmesine, uzatma verilmesi.
Tekrar kalecisine Erten. Uygar. Katleç. Ozan hareketlendi. Ozan topla buluştu. Ozan Tufan. Taç Fenerbahçe'nin. Alper. Alper sıyrıldı. Alper ikinci çalım denedi, olmadı. Sonrasında Yasir faul yapıyor. Chico. Lazarevic. Zeki. Zeki'den uzun pas. Katleç bıraktı. Kaleci Erten'e kadar geldi top. Maçta seksen dokuzuncu dakika. Ozan Tufan. Alper. Geriye döndü Katleç. Egemen. Uygar'dan kaleci Erten.
Maç hala sıfır sıfır devam ediyor. Fenerbahçe haydi bir gol at. Bu arada Van Persie niye oynamadı?
Yerden pas Melih'e doğru. Melih sağ kanattan Savaş'ı kaçırdı. Savaş sıyrıldı rakibinden.
Hadi.
Savaş bir çalımdan denedi.
Hadi bir gol.
Savaş son çizgide out. İlk sıyrıldığı anda ortayı yapsa belki ceza sahasında bir tehlike olabilirdi. O ikinci kez çalım denedi. Sonuç alamadı Savaş Polat. doksanıncı dakikada sıfır sıfırlık beraberlik devam ediyor mücadelede. Taç Antalyaspor'un.
Artı iki oynanacak. Maçın doksan dakikalık normal süresi şu anda tamamlandı. doksan artı iki oynanacak. Alper'den Uygar'a doğru. Chico karşıladı. Savaş. Alper tekrar Savaş. Taç Antalyaspor'un. Uzun bir pas Chico'dan Ömer Şişmanoğlu'na doğru. Egemen kafayı vurdu. Alper'e yapılan hareket faul. İki devrede de zaman zaman rakip kalede tehlikeli pozisyonlar vardı. İki takım da golü bulabilecek pozisyonlar yakaladı aslında maç boyunca ama o pozisyonlardan sonuç gelmedi artık. doksan artı ikideyiz. Sağ kanada Savaş'a uzun bir pas. Savaş. Çekti topu. Savaş. Şimdi ortayı yaptı. Ceza sahasına Kadir'den sekti. Uygar. Tekrar gönderdi ceza sahasına. Yine Kadir karşıladı. İleride bir tek Ömer var. Antalyaspor'da. Egemen Ömer mücadelesi. Ömer Şişmanoğlu faul yapıyor. Artık son anlar maçta. Belki son bir şans Uygar. Yasir sektirdi topu. Ramazan Katleç. Saatine bakıyor maçın hakemi. Ve doksan dakikanın son düdüğü geliyor. Antalya'da gol yok. Maçın sonucu Antalyaspor sıfır, Fenerbahçe sıfır. Bu sonuçla Fenerbahçe grubu on altı puanla birinci sırada tamamlarken Antalyaspor on bir puanla grup ikincisi oluyor ve iki takım da Ziraat Türkiye Kupası'nda yollarına devam ediyorlar. beş maçta beş galibiyet elde etmişti Fenerbahçe. Son maçında Antalyaspor deplasmanında bir puanla dönüyor. İki takım oyuncuları da taraftarlarına gidiyor maç sonrasında Antalya Arena'da. Kısa bir aramız var.